Merhaba. Şimdi TürkSat 2A 3A uydusunun iptal edilip devamında Türksat 4A uydusunun devreye girmesiyle birlikte şu an televizyonlarımızda sinyal yok hatası alıyoruz. Bununla ilgili herkese yardımcı olabilecek bir video çekmek istedim. Şu an Vestel televizyon var karşımda. Şu an gördüğünüz arayüz Vestel'e ait. İlk olarak yine sinyal yok hatasını gördükten sonra kurulum tipimize göre eğer DiSEqC kullanıyorsak veya direkt bağlıysak ona göre kurulumumuz değişiyor. Çok ufak bir değişiklik var. Artı ilave oluyor. Şimdi ilk olarak ürünü sıfırlayalım. Ürünün sıfırlanması için kurulum devamında ilk kurulum. İlk kuruluma girdikten sonra tüm kanalları ilk kurulum için tüm ayarları silmek ister misiniz diye bir uyarı alıyoruz. Devamında evet derek işleme devam ediyoruz. Şu an cihaz kendiliğinden açılıp bir kapanacak. Reset atıyor çünkü. Şu an logo geldi. Şu an direkt veya DiSEqC kullanıyorsak fark etmez. Bu sıfırlama işlemini bir yapmamız gerekiyor. Şimdi direkt Türkçe seçiyorum dilini. Yine Türkiye seçiyorum. Tabi bunları seçerken hep OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra E modu, mağaza modu, E modunu seçiyorum. E modunu seçtikten sonra uydu arama tipini soruyor bana. Arama tipini uydu seçiyorum. OK'ye basıyorum yine. OK'ye bastıktan sonra normal kurulum yapıyorum. Normal bir yükleme yapacağım. Normal yaptıktan sonra burada direkt ilk olarak ben DiSEqC kullanıyorum. Fakat yine direkt olması veya DiSEqC olması hiçbir şey fark etmiyor. Bir DiSEQC'e gireriz. Girdikten sonra TürkSat ayarlı. Devamında da DiSEqC 2'de de bazı şeylerin ayarlı olması gerekiyor. DiSEqC 2'de Hotbird var. İsterseniz Hotbird'ü de bir deneme amaçlı şey yapayım veya Atlantik yaptık. Sonra devamında geldiğimizde ayarlar, kurulum. Şimdi kurulum menüsüne tekrar geliyoruz. Kurulum menüsüne geldikten sonra manuel kanal arama var. Manuel kanal aramaya tıklıyoruz. OK tuşuna basarak tabii ki. Buradan sayısal anten kablo yine uyduyu buluyoruz. Uyduyu bulduktan sonra TürkSat'ın otomatik arama frekansı olan 11.000 844'ü giriyoruz. Devamında polarizasyon dikey, sembol oranı 22.000, başına 0 koyuyoruz. 2222 olarak yapıyoruz. 22.000 değil. 2 2 2 2 2 4 tane 2'yi koydum. Koyduktan sonra şebeke arama, bunu etkin yapıyoruz. Şebeke arama yapabilmesi için, tüm aramaları yapabilmesi için etkin moduna getiriyorum. Etkin moduna getirdikten sonra şu an sinyal seviyesi aşağıda gidip geldi. Şu an doğru yolda olduğumu görüyorum. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra OK tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra zaten direkt yeni TürkSat 4A'da ve 2A'da, yani eski 2A 3A'dan geçen tüm kanalları bulmaya başlayacak. Şu an bu arama işlemi bayağı bir uzun sürüyor. Yani bayağı bir uzun sürüyor derken bir 10-15 dakikalık bir süre alıyor. Çünkü 700 tane kanal buluyor radyo ile birlikte. Şu an bunu geçiyorum ben. Size tekrardan DiSEqC kullanan tüketici, şu an direkt anten kullanıyorsak bu işlemi yaptıktan sonra sadece kanal sıralamamızı yapmamız gerekiyor. Kanal sıralamamızı yani kanal taşıma işlemiyle yapabiliriz. Çünkü Vestel'in ilk verdiği kanal sıralaması olmayacaktır. TürkSat'ın transponderlarına göre kendi bir sıralamasını bulacaktır. Gruplara göre Doğan TV devamında diğer gruplar alt alta yerleşecektir. Bunları kendinize göre, kişisel tercihinize göre kanal tablosuna gelip taşı işlemiyle gerçekleştirebilirsiniz. Şu an ben bu işlemi iptal ediyorum. İptal ettikten sonra kanal tabloların geldiğini düşünürsek devamında yine kurulum yerine geliyorum. Şimdi bu direkt kullanıcılar şu an işlemleri bitti. Şu an DiSEqC kullanıcıların işlemlerini göstermek için yardımcı oluyorum. Buradan otomatik kanal aramaya geliyoruz. Otomatik kanal aramadan uyduya geliyoruz. Uydudan sonra ben buraya yanlışlıkla Atlantik'i seçmiştim. Fakat şimdi bunu değiştiremiyorum. Çünkü bunu başta bu şekilde değiştirdim. Değiştirebilmek için tekrardan baktığımda yok, değiştirebilir bir alan yok. İlk kurulumda ancak bunu değiştirebiliyoruz. Tekrardan buradan seçtiğimizde doğru DiSEqC 2'ye geldiğimizde aşağıda sarı tuş var. Sarı kumandanın üzerine sarı tuş var. Aşağıda sarı ikon var. Sarı ikon der ki seçili uyduda ara. Yani ilgili DiSEQC'in üzerine gelip sarı tuşa bastığımda bu kanalları tekrardan arayacak. Mevcut kanal listemin ilk TürkSat'ın arkasına bu kanalları ekleyecek. Devamında o şekilde bir kanal tablosu oluşturacak kendi. 3 tane DiSEqC kullanıyorsak aynı şekilde 3 kere bu işlemi yapıyoruz ve işlem sonuçlanmış oluyor. Bu tüm uydu alıcılarında aynıymış. Arkadaşıma sordum. Onda da aynı problem var. Sadece Vestel kaynaklı değil, diğer arkadaşımın televizyonda da aynı problemi gördük. Yani bunu kesinlikle tek tek elle taramamız gerekiyor. Bu geçişten dolayı. Tabii bu geçiş için bu videoyu paylaştık. Umarım size yardımcı olur. Özellikle işte Beşiktaşlı arkadaşlar akşam Beşiktaş maçından mahrum kalmasın. Devamında artık ne var bilmiyorum akşam. Kurtlar Vadisi olabilir. İşte o tarz şeylerden mahrum kalmasın diye ben yardımcı olmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.